Efendim, Bursa Kültür Yolu Festivali'nde çok ama çok önemli bir lezzet noktasındayız. Kuruluşu belki yeni olmuş olabilir ama Bursa'ya geldi mi buraya uğramadan hiçbir kimse gitmiyor. Sadece ben bildiğim için söylüyorum. İstanbul'dan da birçok yerden sadece bu Zennup'ta, lezzet noktasında yemek yemek için insanlar buraya geliyor ve Bursa'ya geliyor. Bursa denilince de klasik bir tatlısı vardır. Sütkeri, yani süt helvası da.
Evet.
İsmail Ustam başlayalım. Tereyağımızı erittik.
Evet.
Unumuzu döktük.
Evet.
Çok kavurmuyoruz anladığım kadarıyla.
Evet, nişastamızı da atıyoruz.
Nişastamızı da atalım.
Biliriz.
Ben orada sana yardım edeyim.
Çok teşekkürler.
İki sütü de dökeyim hepsini.
Evet.
Evet efendim, inek sütü ama bunu isterseniz koyun, keçiyle de karıştırarak da tercihe göre yapabilirsiniz.
Evet, tercihe göre
Şekeri ne kadar şeker koyuyoruz?
yaklaşık 300 gram kadar.
Şeker. Bu da vanilya değil mi?
Evet. Burada yalnız iyi hızlı çevirmemiz lazım.
Yoksa kesiyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Pelte pelte kalır içinde.
İsmail Ustam, bu klas standart tepsiniz.
Evet. Bence gayet iyi. Hem derin değil, pişmesi de kolaydır.
Evet.
Yüksek ateşte.
Ben bunu bir tepsisini yiyorum yani. Ha. Evet, şimdi bu ayarı koyduk tepsiye.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi dinlendirme ve ardından fırın.
Bursa Kültür Yolu Festivali'nde Bursa'nın en özel lezzet noktalarından bir tanesi Zennup 1844'teyiz. Bugün yine Bursa'ya özel kestane ve kestaneli bir iç pilav hazırlayacağız. Samet Şef'im bize eşlik edecek. Evet Samet Şef, bize birazcık pilavımızdan bahseder misin?
Şöyle, Osmanlı'dan gelme bir iç pilavdır. Bolca baharat bulunur ve bu baharatlar da gayet lezzetli bir pilav olur.
Zaten kestane Bursa'mıza ait çok özel ürünlerden bir tanesi ve bunu da pilavla birleştirdik.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi soğanımızı ekliyorum.
Evet. Hafif karamelize ediyoruz.
Ben iç pilavda muhakkak 1-2 diş sarımsak kullanıyorum. Soğanla sarımsak birleştiği zaman lezzetin daha yükseldiğine inanan birisiyim.
Evet.
Bu tabii tercih meselesi.
Ben de inanıyorum ona.
Tuzumuzu ve şekerimizi ilave etmek istiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Soğan kavrulurken şeker ve tuzu ilave edersek daha çabuk karamelize olur. İşlemi daha çabuk bitirebiliriz. Şimdi hemen pirincimi ilave edeceğim.
Şimdi diğer tavada tereyağımızı bıraktık ve ben hemen dolma fıstıklarımı ilave etmek istiyorum. O biraz orada kavrulacak. Bir lezzetini yükselteceğiz. Bir miktar tereyağında kestanelerimizi kavuracağız. Evet, pirinçlerimizi kavurduk, şeffaflaştı. Tane tane birbirinden dökülüyor. Şimdi pilavımızı tamamlayalım şefim.
Tamamdır.
Et suyumuzu alalım. Şimdi hemen baharatımızı ekliyorum.
Evet.
Yeni bahar. Biraz tarçın. Çok az daha tuz. Çok az daha şeker ekleyeceğim. Biraz tereyağını çiğden bırakıyorum. Ve hemen kavurduğumuz dolma fıstıklarımız, kestanelerimiz de kavruldu. Ve kuş üzümünü ekliyorum. Ve kapattık.
Elinize sağlık.
Şimdi birazcık kaynadıktan sonra pilavımızın altını kısıp demlenmeye bırakacağız. Ne kadar ağır ateşte pişerse yemek o kadar lezzetli olur.
Evet. Kuzu tandırımız
Kuzu tandırımız ama biz bir de bunu tereyağıyla
bağladık güzelce ve karamelize ettik.
ellerine sağlık şefim. Badem. Biraz da nar ekliyoruz.
Sonunda Bursa'ya özgü olduğu için biraz daha bol kestane ile şöyle şefim.
Of.
Yine tereyağında karamelize olmuş bir kestane.
Efendim, Kültür Yolu Festivali'nde Bursa'dayız ve Bursa Festivali'nde de çok önemli ve değerli bir lezzet noktasındayız. Zennup'ta bugün Esra şefimize harika bir iç pilav yaptı. Tandırdan mı ne diyoruz?
Kestaneli.
Kestaneli yaptı bakın, değil mi?
Kestaneli.
Kestaneli yaptı. Ben de ustamla beraber Bursa'nın olmazsa olmaz sütkerisini yaptım. Şimdi bize Şevki abim de ekmekleri ve bu sütkeriyi anlatacak.
Evet,
Ama benim bu pilav tamam efsane bir güzel ama bu tabak çok ilgimi çekti. Nedir bu tabak?
Bu tabak bazı insanın hayatında bazı şeyler var. Çok değerli, çok kıymet verdiği bir tabak. Bize söylenen 200 yıllık bir tabak bu tabak. Buna yemek koyduğun zaman bunun hakikaten lezzeti de değişiyor be kardeşim ya.
Değişiyor mu? <laughs> Çok iyi.
Değişiyor be. Evet.
Bunun mayası kaç yıllık?
Biraz daha aşağı yukarı onların bize söylediği babaannelerimizden kalmış dedi. Biz 150 sene biliyoruz dedi adam. Ama mayanın bir özelliği var. Maya biliyorsun.
150 yıllık mayada yapılmış bir ekmek.
Evet.
Burada da yine Bursa'nın en meşhur tatlısı sütkeri. Süt tatlısı da deniliyor. Bunsuz Bursa'da düğün özel günler olmaz.
Deniliyor. Süt helvası da deniliyor. Olmaz. Tabii.
Ha, düğün eşittir sütkeridir. Kültür Yolu Festivali'nde Bursa'da çok önemli bir lezzet noktasında yemeklerimizi yaptık ve biraz sonra biz bunun tadına bakacağız. Esra Hanım, herhalde senin gözün Pilavda.
Pilavda. <laughs>
Evet. 2-9 Haziran'da Bursa Kültür Yolu Festivali'nde yerli ve yabancı gelecek olan turistlerimizi bu lezzetleri yemeye davet ediyorum. Fakat bunu yemeden gitmesinler diyorum.
Evet, ben şu tabağı tutuyorum. Efendim, bekliyoruz Bursa Kültür Yolu Festivali'ne, afiyet olsun.